Birinin kalp krizi geçirdiğini görsek kendisine nasıl bir müdahalede bulunmamız gerekir?
Aslında hiçbir şey bilmemize gerek yok. Basit ilk yardım kuralları. Kişi olduğu yere yığıldı değil mi? Tamam, kalbi durmuş olabilir, durmamış olabilir, bayılmış da olabilir. Bayılan kişide kalp atışları olabilir. Yani kişinin kalbin attığını bilmek ya da bilmemek burada yeterli. Yere düştü, nabzını kontrol ettiniz, şah damarından ya da bileğinden nabız yok, bitti. Bu kişinin kalbi durmuş demektir. Kalbi durmuşsa kalp masajı yaparsınız. Dakikada 100 defa göğüs kafesi 5 santim içeri girecek şekilde kalp masajına devam edersiniz. Etrafınızdaki bir kişi 112 arar, 112 isterse 10 dakika sonra gelsin, 15 dakika sonra gelsin. Sadece yaptığınız bu kalp masajı kişinin tekrar hayata tutunmasını sağlayabilir. Basit bir kalp masajı. Yani suni teneffüs yok. Zaten suni teneffüs artık ilk yardımlarda bizim yaptığımız bir şey değil. Elinize adrenalin bulması gerek yok. Damar yolu açmanıza gerek yok. 112 gelene kadar sadece kalp masajı yapın. Dakikada 100 defa olacak sıklıkta. Yani saniyede 1-2 defa. Bitti. 112 gelene kadar bu yaptığınız manevra kişiyi tekrar